Şimdi sizlere tanıtacağım ürün Prego Cruiser Kabin Boy bebek arabası. Doğumdan itibaren kullanabileceğiniz bu arabada tamamen yatma özelliği, ayak ayarı, beş noktadan emniyet kemeri, tek noktadan fren sistemi, üç yüz altmış derece dönebilen ve ayrıca sabitlenebilen ön tekerler, bebeğinizi rahat koyup alabileceğiniz hareketli ön barı mevcuttur. Aracımızın en büyük özelliği tek elle otomatik olarak kapanmasıdır. Açarken de kilidini açıp tek bir bilek hareketiyle aracınızı kullanır pozisyona getirebilirsiniz. Altında bebeğinizin ihtiyaçları için kullanabileceğiniz bir sepeti de mevcuttur.